Herkese merhabalar arkadaşlar. Dezgah T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir e, içerik ile karşınızda olacağım. E, Achievement'te şunu yapmaya çalışacağım. otuz bin ölmeden bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Geniye'ye al, Geniye ile buraya bırakacağım. Burada yaklaşık on, on tane falan, on iki tane e, yaratık var. Bunlar tek yiyor. E, Geniye ile yapacağım. E, çünkü ben yüksek lisans yapıyorum ve e, hoca hocam tezimde çok fazla hatalar olduğunu, e, eksik kaldığını söyledi. Onunla uğraşacağım. Ben de dedim ki o zaman neden böyle bir şey yapmıyorum? Hem o açılmış olsun. Yanlışım yoksa kanat veriyordu. Tekrardan bir göstereyim sizlere. Evet. Bir tane atak kanadı verecek. Şunlar da açılmış olacak on binleri. Ölmeden yapılması gerekiyor. Eskiden e, buglanıyordu, yapılıyordu. E, ama e, artık öyle bir şey yokmuş. Şimdi Genie'yi açtım. Tek Wolf'e Wolf atmaya gerek yok. E, skill'e gerek yok. Hiçbir, hiçbir şeye gerek olmadan yapabileceğimiz bir görev. Sadece şöyle işte içeriye girmesi problem yaratıyor. Başka da hiçbir şey yok. Kendi elimle başka bir birisini seçtirsem. Heh. Maşallah. Teşekkür ederim kardeşim dışarıya çıkmadığın için. Hı. Çıktı. Hala yürüyor. Paşam benim tek de yemedi. Neyse arkadaşlar, bu çok uzun bir e, süreç olacak. Yaklaşık yanlışım yoksa altı yedi saate falan mı ne tamamlıyordu? Bittiğinde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şu an Geniye'nin e, kırk iki dakikası kaldı. Şey bitmek üzere. Repair gelmek üzere. Ee, ben uzun zaman sonra başladığımdan dolayı e, yeni olayı bilmiyordum. Şu bow patlasın sonra müsait olduğumda döner bunu kullanırım kafasındaydım. Ee, iki yüz mana götürüyormuş. Evet. Bow kırıldıktan sonra normal düz vuruş bile iki yüz mana götürüyormuş. Ve ee, bundan dolayı bayağı bir durmuş karakter. Hiçbir şey yapmamış. Yani aradan geçen bir saatten fazla sürede ee, Videonun başına dönerim. Burada kaç kestiğimi hatırlamıyorum ama şu an iki bin yüz otuz bir e, mob kesmiş durumda. Gayet iyi gidiyor bence. Hani e, benim gibi böyle problemli bir durumunuz varsa ve bunu yapmayı düşünüyorsanız bedava kanat ve lakaplar kazanmak, yani achievement kazanmak, bunlarda yanlışım yoksa e, atakla alakalı e, lakaplardı. Ben onlara lakap demeyi daha çok seviyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Achievement, achievement, achievement deyip deyip duramam. Ee, bu yani hani e, benim gibi bir durumunuz olduğunda bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Daha devam edecek. İşlem tamamen bittiğinde o kanadı aldığımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Dezgah T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, üzerimde biriken e, iki tane Dark Mithril'i hemen kırdım. Artı üç verdi. Bunu ufaktan bir upgrade'ini yapalım sizle. Artı beşe doğru yavaş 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 bir gönderelim. Neyse, ee, siz Anvil'de görüşmek üzere. Sizinle Anvil'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. İki tane Blessed Upgrade Scroll'u aldık. Üzerimizde para kalmadı. Bir tane preview yapalım. Deneyeceğim. Artı beş olmasını istiyorum. İki tane kırmızı üst üste geldi sanırım. Sarı geldiği gibi atacağım. Bir tane daha kırmızı geldi. Bekliyorum. Yandan da Levo'nun yayınını izliyorum. Seviyorum bu adamı. Bayılıyorum bu adama. Attım geçti. Çok güzel. Artı beşi de burada deneyeceğim. Bir preview daha. Utandırma bizi. Bir tane kırmızı gelsin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir kırmızı geldi. Bir sarı geldi. Sarının üstüne attım. Artı beş oldu arkadaşlar. Çok güzel. Ee, ne veriyor bize? yedi Dex bonus, H P, M P, Health bonus veriyor. Şu an yani Dex'ini bastığımda e, üstümdekini geçeceğinden dolayı ben e, Dex basıp e, takmayı düşünüyorum ama bir yandan da diyorum ki lan ya zaten Destan üçteyim. E, bir şeyler yapsam mı, ayarlasam mı acaba? Evet sevgili YouTube. Daha demin yapmış olduğum gibi bir güzel upgrade'imi yapmak istiyorum. Tekrardan Ee, bu sefer burada geçecek bir tane preview yaptım. Bir sarı bekliyorum. Üzerine atacağım. Artı altı olursa çok güzel olacak. Karışık. Tam bir karışık. Basmıyoruz. Bir anda yakabilirdi. Attım ve artı altı oldu. Artı altı oldu. Dual artı altı. Ya <laughs> dual niye dediysem. Ay şu an e, çok heyecanlandım. <laughs> H P H P Dex. Ya ver dört yüz doksan beşten ver. Ver ulan. <laughs> Dex basarken yanma. Gözünün çapağını yediğim ne oldu bak. Yapma bana öyle bir şaka. Yapma bana öyle bir şaka. Uhu. Evet. otuz atak arttı. otuz atak arttı. Wolf'lü atağını da bir kontrol edelim. bin dokuz yüz elli sekiz. Evet. Evet, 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 evet. bin dokuz yüz elli sekiz. İki tane artı altı yaptık. İnşallah güzelce setini de tamamlamak nasip olur. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video devam ediyor. Nasıl devam ediyor? otuz bin e, mob kesme görevi hala devam ediyor. Ee, şu an Achievement'te gelelim. on bine daha ulaşamadı. beş bin sekiz yüz on altıda kaldı. Moblar çok hareket ediyor. Ee, çok fazla takılıyor duvarlara, şuraya buraya. Ee, işim de aslında bitmeye yakın. Yani bilmiyorum. İptal edesim de geliyor ama lakin iptal etmeyi de düşünmüyorum. Çünkü ee, çok rahatlıkla dönüyor ve ölmüyor. Pot masrafı yok. Sadece ok masrafı var. Herhangi bir mob çeki, çekilebilme muhabbeti yok. Yani e, aşırı rahat. Aşırı rahat şekilde dönüyor. Bütün maksadım şuradaki üç lakabın üçünü de almak. Bununla yanlışım yoksa expert geliyor. kırk defans açılacak. Bununla ne geliyordu? Hatırlamıyorum. Bununla immortal geliyor. Ölümsüz, ölümsüzlük şu bu. Ne diye de çevriliyordu immortal tam olarak? Translate İngilizcesi yapayım mı size? Immortal. Ölümsüz, ölümsüzlük falan filan. O şekilde ebedi. Bu şekilde hmm, Türkçe meali yani ee, yapmak istiyorum ya. Çünkü e, yirmi beş atak beş defans veriyordu. Yanlışım yoksa tekrar bir kontrol edeyim. Knight Online Immortal Achievement'i nasıl yapılır diyerekten zaten şey var.
Ee, nasıl yapılır dem demeyelim ya. Arşiv. Evet. Arşiv sistemi. I am Legend. Evet. yirmi beş atak, beş defans. yirmi beş atak, beş defans veriyor. Yani e, pardon. İkinci ekranda kaldığı için mouse U'yu algılamadı. Burada bir yirmi beş atak daha fazla mı olacak? Yani bunu istediğimden dolayı uğraşıyorum şu an. Başka hiçbir şey değil. Neyse çok uzattım. Kusura bakmayın. Ee, devam edecek. Sonunda tekrardan hat-, yani şimdi hatırlatayım hatta. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Hadi destekleyin beni.
Destekleyin beni.
Destek istiyorum.
Arkadaşlar merhabalar. Ee, yaklaşık yedi saat içerisinde yapabildiğimiz tek şey daha on bini bulabilmek. Ee, on bini bulduk. Ee, expert açıldı. Devamı gelecek inşallah. Ee, zaten gece yarısı oldu. Ee, yatacağım zaten. Burada bu şekilde geniye artı e, geniye hammer alacağım ve bu olayı yapacağım, yani kafaya taktım. Bunun da zaten referesi geldi. Görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ee, geniye hammer'ımı aldım. Helimi de koydum. on üç bin duration olduğu için bu arkadaşım bu otuz bini yapacağım ben. Kafaya taktım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese merhaba. Olay olmadı. Arkadaşlar içerik
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the Only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions, yeah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Yeah. Give me five years and I got what I wanted. Right. I'ma go ahead and finish all that I started. Okay. I'ma go ahead and get it all uncharted. All right. I can make this place go off like a rocket. Right. I could give a fuck if you hate it or you love it. Oh. I don't do this shit cause I think that you're on it. Nah. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
You fucking with the best. Cause you fucking with the facts. Yeah. I don't even know what else to say.
Arkadaşlar yedi tane
I'm gonna let that eight oh eight right out though. Yeah.
Gold Premium ne alacağını şu arkadaş
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, Always moving on, feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Ondan sonra
Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi işte e, J R'ye girmiş bulunmaktayız.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Güzel sonuçlanırsa
And the only thing I know is to love what I'm doing.
nasıl bir sonuç olursa olsun göstereceğim sizlere.
Never give up, never slow.
Evet arkadaşlar, e, çok iyi bir sürede gelmemize rağmen karşı bizden önce gelip helvayı kesmiş. Bir tane blue gem, bir tane green gem, bir tane black gem.